Efendim bunu savaş alanlarında, Dumlupınar'da savaş alanlarında bulduk. Efendim bundan tam yüz yıl önce Afyonkarahisar'ı işgal eden Yunan birliklerinin, Yunan işgal güçlerinin kullandığı bir miğfer. Evet, elimizdeki miğfer bundan tam yüz yıl önce Afyonkarahisar'ı işgal eden Yunan askerlerinin kullandığı bir miğfer. O dönemde tabii yaptığımız çalışmalarda özellikle alan kılavuzu rehber olarak savaş alanlarından bazılarının bu tür bir miğfer kullandıklarını fotoğraflardan görüyoruz, öğreniyoruz. Bak, dikkatimi çekti. Biraz eşelediğim zaman, toprağı in-, incelediğim zaman bunun ters dönmüş bir miğfer olduğunu gördüm. Ben de kenar metal kısımlarını görmüştüm. Birazcık kazınca da bütünüyle ortaya çıktı ve bizim en azından elimizde yerini aldı. Evet, bunlar da yine o dönemde Yunan işgal güçlerinin kullandığı mermilerden bilinir. yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü Albay Reşat Bey'in Atatürk'e söz verdiği saatte alamadığı Çiğiltepe sırtları şayet patlamış olsaydı bir askerimizin, bir kahraman Mehmet. Arka kısımlara bakacak olursak da yine Grekçe yani Yunan harfleriyle yapıldığı dair yıl ve yine marka yazılarını görmek mümkün. Bunlar farklı şekillerde yine o dönemin mermileri farklı ebat ve çaplarda olduklarını da görüyoruz. Gerek Afyonkarahisar'da bundan tam yüz yıl önce yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü Kocatepe'den başlayan Büyük Taarruz'da tabi Beytepe, Belentepe, Kalecik Sivrisi, Tınaztepe, Çiğiltepe hatlarında büyük mücadeleler verildi. Ve işgal altındaki Afyonkarahisar'da Yunan askerlerinin kullandığı bu tür eşyaya da zaman zaman rastlamak mümkün oluyor. Biz de yaptığımız çalışmalarda yine arazide bulduğumuz o dönem yine Yunan askerlerinin kullandığı mermiler, mermi kovanları gerek patlamış gerek patlamamış. Tabii bu tür envanter malzemeleri var. Tabii bunların içerisinde en ilginci de yine o dönemde, yani bundan tam yüz yıl önce Yunan işgal güçlerinin kullandığı bir miğfer. Tabii miğferi buluş hikayemizde ilginç. Arazide yine çalışma yaparken, gezerken ters dönmüş bir şekilde yine içine toprak dolmuş ve sadece kenar çember kısımları gözüküyordu.
Tabii bu nedir diye biraz merakla inceleyince baktık ki bir Yunan askerine ait olan miğfer. Tabii ters dönmüş, içine topraklar dolmuş. Çıkardığımız zaman büyük bir oranda deforme olduğunu gördüm. Tabii yüz yıldır kar, yağmur, çamur, her türlü doğal şartlar deforme etmiş. Bazı parçaları dağılmış fakat buna rağmen yine esas olarak günümüze kadar gelebilmiş. Yunan askerine ait olduğunu nereden biliyoruz? Dönemin fotoğraflarında inceledim. Yine Yunan askerlerinin kullandığını orada görebiliyoruz. Bunun yanı sıra yine miğferin ön kısmında çift başlı Yunan Bizans kartalı, tabi onların tabiriyle. Ve ortada da yine Yunan kraliyet arması ve ordu armasının olduğunu görmek mümkün. Önemli bir eser tabi milli mücadele tarihinden bakacak olursak günümüze kadar gelebilen nadir eserlerden, nadir parçalardan birisi. Bunun yanı sıra yine gerek patlamış gerek patlamamış pek çok mermiyi de arazide hala da görebilmek mümkün. Tabi bunlar bize bundan tam yüz yıl önce Afyonkarahisar'da, Kocatepe'de, işte Kalecik Sivrisi, Beytepe, Belentepe, Tınaztepe, Çiğiltepe sırtlarında çok şiddetli mücadeleler verildiğini ve otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki günü de Dumlupınar'da Meydan Savaşı'nda külliyetli bir kısmı yok edilen Yunan birliklerinden günümüze gelebilen nadir eserler olduğunu gösteriyor. Baktığımız zaman hatıralarda farklı şeyler görüyoruz. Yunan askerlerinin işte ölü Yunan askerlerinin arazide bıraktıkları postallardan tutun işte miğferlerine varıncaya kadar, kasaturalarına varıncaya kadar ki bundan elli altmış sene önce Afyonkarahisar'da bu tür eserlerin daha sık bulunduğunu söylemek mümkün. Hatıralarda sık sık bu konularda atıf bulunmaktadır. Tabii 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 arazide hala daha bulunabilir ama bulunanların da tabii muhafaza edilmesi gerekiyor. Afyonkarahisar'da özellikle yine bir milli mücadele müzesinde, bir zafer müzesinde bu tür eserlerin hem muhafaza edilmesi hem sergilenmesi önem arz ediyor. Detaylar barındırıyor. Önemli bir savaş malzemesi. Uzun yıllardır bu konuda çalışmalarımız sürüyor. Gerek dönem fotoğraflarını temin ediyoruz. Bunu da yine vitrinimizin bir köşesinde veya burada kendi misafirlerimize sergilemeyi düşünüyoruz.